Nerede Muharrem teyze?
Dur daha kuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bir video yayınlıyorum. Çünkü az önce arkadaşlar videoyu yanlışlıkla biraz kapatınca açarken yanlışlıkla videoyu kapattım. O yüzden öyle oldu. Oha ya. Bir sürü şey istiyor. Ya bakalım. <clears throat> Sonra hastane. Arkadaşlar biz biraz daha para biriktirdik zaten.
Sen kimle konuşuyorsun be? Mır mır mır.
Anca video çekiyorum ya. YouTuber olacağım yakında.
<laughs> Bir aşkım canına bu YouTuber olacakmış. Ne olacak bizim bu halimiz böyle?
Ama işte bak orada oyun oynarken şu oyuna gir oradan konuşalım diyor. Bilmem ne diyor. Hem buradan konuşuyor hem oyunda.
Baba oyunun adı ne?
Burada oyunda konuşmuyor ki. Ben görmüyorum konuşurken.
Başka oyuna giriyormuş.
Hangi ara giriyor hep burada oyunda ya?
Brawl Stars olmasın?
Burada hep bize diyor ya şunu alalım bunu alalım. Hep benim yanımda değil mi? Sen de benim yanımdasın.
Anneciğim bazen Brawl Stars'a giriyoruz onunla.
Öyle mi? İkiniz giriyorsunuz benim bilmediğim oyun.
Evet, senin bilmediğin oyun.
Neye giriyorsunuz?
Brawl Stars.
Ha.
Ha, ben onu bilmiyorum, ben ona girmiyorum. Demek ki ben yemek yaparken giriyorlar veyahut da işim olduğunda giriyorlar.
Ya da anneciğim Roblox da olabilir. Çünkü bugün Ceza diye birisi vardı.
Bunun cezası.
Ceza diye birisi vardı oyunda, ablamla konuşuyordu.
Neyse kalkayım pilavımı yapayım.
Yap anneciğim.
Gel bak kaç tane maili var.
Neyin mi?
Evet anneciğim, kendi kendini takip etmek için bir sürü şeyler açıyor. Bayağı çok anneciğim.
Kaç tane maili var?
Nasıl açıyor onları?
Turgut Ezgi 9 bilmem ne. Nerede onun şeyleri? Tüm gelen kutuları. Bir sürü şey var maili.
Hani?
Ezgi Turgut like gmail.com Unicorn Sonsuz Özge TV 28 ZBZZ bilmem ne TVT 27 bilmem ne bak Ece Milyon Korm bilmem ne TV Prenses, anladın mı?
Hepsi like'tan.
Hı.
Bir sürü şey var bunun. Maili var.
Hepsini like'ta kendini takip etmek için.
15'e yakın maili var.
Ne yapıyor peki bunları bu?
Like'da anneciğim, kendini anneciğim takip etmek için kullanıyor.
Ha. Ha, kendini takip ediyor.
Yanındaki videolarını.
Şey, takipçi sayısını arttırmak için de kendi şeyini takibini arttırıyor demek. E nasıl açıyor bunların hepsini bu?
Like'tan açıyor anneciğim.
Şeyden mailleri filan telefon numarasıyla mı açıyor hepsini öyle?
Bilemiyorum ben.
Bir tane şey verir, başka vermez.
Var işte bir sürü. Gösteriyorum sana, Allah Allah.
Bilemiyorum.
15'e yakın maili var.